Merhaba sevgili dostlar. Hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu akşamlar dileyerek söze başlamak istiyorum. İşlerimizin yoğunluğu sebebiyle uzunca bir süre ara verdiğimiz video kayıtlarına bu videoyla devam edelim dileğindeyim. Umarım e, faydalı olacaktır sizler için. Bu videoda ilk kez tarımsal faaliyete başlayacak olan hobi amaçlı üretici arkadaşlarımız balkonunda vesaire bir şeyler üretmek isteyen dostlarımız için ufak ipucu niteliğinde tavsiyelerimiz olacak. Çok fazla vaktinizi de almayacağım. Hobi bahçeciliği veya balkon bahçeciliği dediğimiz ufak alanlarda yapılan yetiştiriciliklerde biliyorsunuz ticari amaç güdülmez. Bu kişinin hobi, eğlence maksatlı, işte evinde de sağlıklı sebzeler yiyelim maksadıyla yaptığı bir yetiştiricilik türüdür. O nedenle meyve sebzelerin şeklinin vesairesinin düzgün olup olmaması, işte verimin çok yüksek olup olmaması gibi değerler, ticari yetiştiricilikte önemli olan kıstaslar bu yetiştiricilik türünde önemli değildir. Ekersiniz, bakarsınız, büyütürsünüz, beslersiniz ve ne verdiyse onu kendinizin yetiştirmiş olmanın hazzıyla tüketirsiniz. Dilerim herkes bir gün bahçesinde, penceresinin önünde, balkonunda bir şeyler yetiştirip yetiştiriciliğin, tarımsal üretimin ne kadar meşakkatli ve sabır isteyen bir iş olduğunun tadına bakmasıdır. Bunun için de yaygınlaşması için, herkesin kendi üretimini yapabilmesi için elimden geleni yapıyorum. Buna sizler de tanıksınız. Evet, önce balkonla başlayalım. Balkon biliyorsunuz çok dar alan olduğu için saksılarda üretim yapmak gerekli. Saksılarda üretim yaparken de planlamayı iyi yapmak lazım. Balkonunuza e, kabaca nereye ne koyacağınızı önceden planlayıp ona göre saksıları yerleştirmeli ve o saksılara da ne ekeceğiniz önceden belli olmalı. Güneş isteyen bitkileri güneşin daha çok olduğu yerlere, işte gölge isteyen bitkileri daha gölge alanlara vesaire gibi bir planlama yapmanız gerekli. Ama ilk başlangıçta şunu unutmamak lazım. Bitkilerimizin güneşe ve suya ihtiyacı var ve toprağa ihtiyacı var. Öyleyse balkonda kullanacağımız saksıların derin, bol toprak içeren, saksılar olmasına dikkat etmek lazım. Bu saksıları direkt tabana oturtmak yerine drenajı sağlayabilmek adına bir yükseltinin, işte bir tahta teras gibi, raf gibi bir şey yapıp onun üzerine yerleştirmek, saksıdaki fazla suyun sulayıp e, akıp drene olmasında rahatlık sağlayacaktır. Yerle temasını kesmekte fayda var. Bu saksıları doldurabilmek için toprağa ihtiyacımız var. Saksı sorunumuzu çözdükten sonra e, toprağı da şöyle tanımlayabiliriz. Bir ölçek bahçe toprağı bulalım bir yerden. Bir ölçek çok ince kum, dere kumu. Çok ince olacak. Onunla karıştıracağız. Bir ölçekte e, ya kompost olur ya torf olur e, veya solucan gübresi olur. Üç ölçekle harman edip onu saksılara yaydığımız takdirde bizim için ideal bir toprak karışımı da elde etmiş olacağız. Daha sonra e, saksıları yerleştirip tohumumuzu veya fidemizi bu saksılarda yetiştirmeye başlayabiliriz. Burada dikkat çekmek istediğim unsur, kabak gibi yayılan bitkileri birbirine sık temas eden bir aralıkta yerleştirmemenizdir. Ama işte marul gibi iki tanesi, üç tanesi sık olsa da yan yana yetişebilecek bitkiler için bir saksıya birden fazla bitki ekebilirsiniz. Saksı büyüklüklerini yetiştirme yapacağınız, yetiştiriciliğini yapacağınız sebze türüne göre ayarlamanız gerekmektedir. Tabii bu işlemlere başlamadan önce hobi bahçeciliğine veya balkon bahçeciliğine sizlere tavsiye edeceğim en büyük e, unsur sabırdır. Çünkü bitki tohumundan size meyve verip sebze verip e, üretim yapana kadar geçen süre uzundur. Beklemek gerekir. Sabır ister. E, bunu aklınızın bir köşesinde hep bulundurun. Tohumu toprağa attığınızda ertesi gün hemen yeşillenmez. Her çeşidin tohumu farklı sürelerde yeşillenir, çimlenir. Sıcaklık önemlidir bitki yetiştiriciliğinde. O sıcaklığı bulmadan ne yaparsanız yapın o tohum oradan çıkmaz. Saksılarımızı ektikten sonra tohumu veya fideyi, daha sonra bitkimizin bakım işlemleri, eğer uzun boylu dikine giden bitki ise sırığa alma veya bir yere tutturma iple gerekecektir. Veya yayılan bitki ise sağını solunu desteklemeniz gerekecektir. Biz bunların hepsine birden bakım işlemi diyoruz. Saksıda yetiştiricilik, balkonda yetiştiricilikte en çok karşılaştığımız sorun Fazla sulamadan kaynaklı köklerin hastalanması, boğulması ve bitkinin ölmesidir. Bunun önüne geçebilmek amacıyla sizlere tavsiyem saksıyı toprakla doldurmadan önce tabana iri çakıl tanelerinden oluşan bir drenaj alanı yapmanızdır. Bir iki avuç kalın çakıl tanelerinden bir boş alan yapıp daha sonra üzerini toprakla doldurursak fazla suyun her şekilde saksının dibindeki o delikten süzülüp drene olmasını sağlarız. Böylece köklerimiz boğulmaz, fazla sudan mütevellit de bitki kökleri hastalanmaz. Altın kural budur. Balkonda, saksıda yetiştiriciliğin altın kuralı. Muhakkak saksıdaki suyun drene edilmesi gerekmektedir. Bir yanlış da çok sık su isteyen bitkiler dediğimizde her gün sulama gerektiğini zannedip elinde suyla her gün o bitkilere zoraki su vermektir. Arkadaşlar, çok sık su isteyen bitkinin bir sulama aralığı vardır. Üç günde bir sulanır. Veya dört günde bir sulanır. Seyrek az su isteyen bitki dediğimizde yedi günle on gün arasında su vermek gerekir. Elinize her suyu bulduğunuzda bitkinin dibine dökerseniz şayet o saksıda su birikiyor ve köklerin e, ihtiyacı olan hava ortadan kalkıyor, kökler boğuluyor. O toprağın içerisine koyduğumuz ince kum taneleri köklerin hava almasını sağlayacak boşluklar yaratmakta ve toprağın strüktürünü düzenlemektedir. Buna lütfen dikkat edelim. Daha sonra bitkinin bakım işlemleri sırasında işte arada bir e, saksının toprağının kabartılması ve sulamayla doldurulan hava içeren boşlukların yeniden yaratılması köklerin hava alması açısından gereklidir. Kökler hava almazsa bitkinin ihtiyacı olan besin maddelerini ve suyu topraktan alıp yukarılara iletemez. Balkonunuz iyi güneş almalı. Çünkü güneş fotosentezin ve bitki gelişiminin temel anahtarıdır. Buna dikkat etmek gerekli. Gölge, hiç güneş almayan sert rüzgarlara tabi balkonlarda yetiştiricilik yapmak hayaldir. Sıcaklığın da belli bir seviyede seyretmesi gerekir. Güneşten çok fazla kavuran veya hiç güneş almayan balkonlarda sıcaklık ve dediğim gibi sert rüzgar esintileri varsa bu balkonda yetiştiricilik yapmanız biraz zor. Bunları söylemekte fayda var. Peki efendim, benim balkon değil de küçük bir bahçem var. Orada yetiştiricilik yapmak istiyorum. Nasıl başlarım diye soracak olursanız şayet.
Benim şahsi kanaatime göre hobi bahçesinin büyüklüğü üç yüz beş yüz metrekare arasında olmalı. Çok daha büyük alanlar sizi üretim açısından, planlama açısından zorlayacak, fazla iş gücüne, emeğe ve finansal desteğe ihtiyaç duyacaksınız alan büyüdükçe. Çünkü e, çok alanı ekmek demek çok ürün almak demek değildir. Bir de bunun bakımı, e, sulanması vesairesi vardır. O yüzden üç yüz ile beş yüz metrekare arasında e, bir iki ailenin çok rahat buradan gelen sebzelerle mutfak ihtiyacını karşılayacağı bir üretim yapmak mümkündür. Bahçede <clears throat> yetiştiriciliğe başlamadan önce muhakkak toprağı bir test etmek lazım. Ney noksan, ney değil, buna iyi bakmak lazım. Güneşlenme durumunu, güneşin hangi saatlerden, nereden doğup nereden battığı ve ne kadarının bahçe üzerinde yoğunlaştığı konusunu incelemek lazım. E, su kaynağı muhakkak lazım. Su olmadan üreticilik olmaz. E, ve üretime başlamadan önce nereye ne ekeceğiniz ve hangi sıklıkla ekeceğiniz konusunda da bir plan yapmanız gerekli. Bunu şöyle söyleyebiliriz. Bazı bitkilerin dikim aralığı sıktır. Mesela pırasayı on santim yirmi santim aralıklarla dikebilirsiniz. Ama eğer iki kabak tohumunu on santim arayla ekerseniz kabaklar üst üste biner. Bu yüzden nereye ve hangi sıklıkla ekeceğinizi bir kağıt üzerinde, bahçenin krokisi üzerinde yerleştirmeniz, araya muhakkak yürüme yolları bırakmanız ve ektiğiniz alanlar arasında da arasına girip otunu alma, efendime söyleyeyim meyveyi toplamak için sıra aralarında da boşluk bırakmanız geldi, gerektiğini asla unutmayın. Çünkü eğer aksi bir durumla karşılaşırsanız kabağı ektiniz ama yanına ulaşamıyorsunuz, meyvesini toplayamıyorsunuz. Bunun bir kıymeti harbiyesi olmayacaktır. O nedenle her bitkiye ulaşabileceğiniz hesaplayarak arada yürüme yolları bırakın, ziyaret yolları bırakın, gezinme yolları bırakın. Bunlara da dikkat edin. Kağıt üzerinde planımızı yaptıktan sonra başka bir unsur denk geliyor.
Tüm bunlardan önce tabii toprak işlemesini, ekilecek yerlerin toprağının havalandırılmasını, ahırla, ahır gübresiyle gübrelemeyi, toprağın e, besin elemanları açısından zenginleştirilmesini hiç söylemedik. Bunlar ilk olmazsa olmazımızdır zaten. Bahçenin kapısını açıp girdikten sonra muhakkak toprağa baktınız, toprağın nasıl yapıda olduğunu az buçuk anladınız ve bunu muhakkak işte bir ahır gübresi sererek, yanmış olacak ama, ve daha sonra bunu belleyerek, çapalayarak toprağın havalandırılması, kabarması, yetiştiricilik yapacağınız alanın tohuma ve fidelere, fide ekimine hazır hale getirilmesi gerekiyor. Daha sonra dediğim gibi planımızı yaptık. O plana göre ekiliş safhasına geçiyoruz. Ekiliş safhasında en önemli unsur, dikkat edeceğimiz şey, bitkilerin, hangi bitkinin ne kadar güneşe ihtiyacı olduğu değişiklik gösterir. Bu unsurları da göz önünde bulundurularak mesela çok güneş isteyen domates, şey, biber gibi, domates gibi bitkileri güneşi daima alabilecek bir lokasyona, gölgede de yaparım ben arkadaş diyen ıspanak, marul gibi bitkileri de daha az güneş alan, buraya nispeten daha az güneş alan lokasyonlara dikmeniz faydalıdır. Bunu kağıt üzerinde zaten planlamasını yaptınız. Daha sonra bu bitkilerin hangi sıklıkta ne kadar büyüdüğünü hesap ederek yapılan e, bitki ekiliş aralıkları var. O bitki ekiliş aralıklarına uygun mesafeler bırakarak alana dikiyoruz. Diktik, iş bitti mi? Hayır. İşte burada altın kuralımız devreye giriyor. Sabırla bitkinin yeşermesini, gelişmesini, önce kendini büyütmesini bekleyeceğiz. Her bitki meyve tutmadan önce belli bir olgunluğa erişmek zorundadır. Öyle diker dikmez hemen meyve vermez. Diker dikmez meyve bağlayan fideler, böyle boyu bu kadar, bu kadardır ama üzerinde biber görürsünüz. Burada bir sıkıntı vardır. Çünkü sebze, meyve öleceğini hissettiği an döl vermek ister. Yani hayatım sona eriyor, ben döl vereyim der. Öyleyse daha dikeli bir hafta on gün olduğunuz fide olan fidenin meyveye durması bitkinin yerini beğenmediği, sağlıklı olmadığı bir aksiliğin olduğunu gösterir size. Sabırla bitkinin, sebzenin, diktiğiniz fidenin, tohumun size meyve vermesini bekleyeceksiniz. Bu arada da bakım işlemlerine devam edeceksiniz. Dibindeki yabancı otlar elle yolunmasını tavsiye ediyorum ben. Bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerinin topraktan alınmasında bitkiye rakip olur, ortakçı olur.
O yabancı otları yolarsanız şayet bitki kendine net ayrılan besin maddesini, ihtiyaç duyduğu besin maddesini daha, daha rahat, daha bol, daha e, sağlıklı alacaktır. Böylece bitkinin e, sağlıklı gelişmesi mümkün olacaktır. Bir başka unsur, sulama aralıklarımızın, periyotlarımızın her bitkiye göre değiştiğini unutmayalım. Salatalık çok su sever. Evet, her gün sulayabilirsiniz veya gün aşırı sulayabilirsiniz. Ama işte bir kavun karpuza meyve bağladıktan sonra çok fazla su vermenizi tavsiye etmem. Bunun için her bitkinin, her parselin hangi aralıklarla sulandığını bir kenara not almanız, sulanması gerektiğini bir kenara not almanız ve bu sulama planına sadık kalmanız gerekmektedir. Domateste düzensiz sulama çiçek burnu çürüklüğüne sebep olur. O yüzden dört günde bir suluyorsanız dört günde bir sulamaya devam edeceksiniz. Çok e, ekstrem sıcaklık artışlarında vesaire tabii e, bu düzen bozulur. Bunu kendiniz de kendi bünyenizden hissedebilirsiniz. Ama belli aralıkta seyreden sıcaklıklarda kesinlikle sulama periyodumuza dikkat etmemiz gerekmekte. Bunu da altın kural olarak bir kenara not alın. Artı şunu ilave etmek istiyorum. Bir defteriniz olsun. Ve bu defterinizde günlük hangi bitkide hangi gelişmeyi yaşadığınızı not alın. O bitkilere ne uyguladığınızı ve bunun neticesinde de size üç gün sonra işte neyle karşılaştığınızı muhakkak not alın. Bu yetiştiricilik defteriniz size bulunmaz bir deneyim sağlayacaktır. Bir sonraki senenin kılavuzu, rehberi olacak. Bunu hiç unutmayın. Bir el defteriniz olsun, ajandanız olsun ve yaptığınız her şeyi, işte bugün bahçeye gidildi, salatalıklara su verildi, karpuzların dibi çapalandı gibi notlar alın ve bu gün geçtikçe de burada gördüğünüz gözlemleri, işte karpuzlar e, meyve tutumuna başlamıştı, salatalıklar işte bir metreye çıktı, ipe alındı, üç kilo bugün salatalık hasat edildi gibi notlarla her günü, o bahçe ziyaretlerinizdeki her günü kayıt altına almanız bir sonraki senenin size kılavuzunu, rehberini sağlayacaktır.
Bitki yetişirken muhakkak hastalıklarla ve zararlılarla karşılaşacaksınız. Bir büyüğümüzün dediği gibi bu işin fıtratında bu var. Bir yerde eğer sebze, meyve bir şey varsa muhakkak oraya onun düşmanı olan zararlı gelir bulur. Mümkün olduğunca izole yerlerde bulması zordur ama sağdan, soldan, öbür bahçeden vesaire gelir, sizi muhakkak bulur. Her, hemen hemen her zararlının ve hastalığın işte organik kimyasal ilaçlar kullanmadan e, tedavi şekli üç aşağı beş yukarı tam tedavi edemese de var. Bunları zaman zaman ben de paylaşıyorum zaten. İyi araştırmayla bu hastalıkların görüldüğü andan itibaren müdahalenizle e, bunlarla baş edeceğinize inanıyorum. Yaprakları koparın, e, efendime söyleyeyim bahçeden uzaklaştırın, kül serpin, kükürt serpin gibi e, kültürel mücadele dediğimiz mücadele yöntemlerimiz var. Bunlarla hastalık ve zararlılarla mücadele edeceğiz. Böylece bitkimiz hasat olgunluğuna gelecek. Artık meyve vermeye başlayacak. Şunu göreceksiniz. Emeklerimiz o çiçek açtı ne güzel falan. Her bitkinin hasat şekli, hasat süresi, hasat sıklığı da farklıdır. Bunu unutmayın. Her çeşit kendine has özellikler taşır. İşte patatesi girersiniz, sökersiniz, bir defada hasat edersiniz. Ama salatalığı iki günde bir, üç günde bir toplamazsanız böyle böyle tohumluk salatalıklar elde edersiniz. O yüzden eğer salatalık ektiyseniz zamanlamanızı, plan, zaman planlamanızı o salatalığa göre sık ziyaret etmeniz gerektiğini unutmayın o bahçeyi. İki günde bir uğramazsanız şayet sonra size salatalık sürpriz yapar. Ama kavun karpuz ektiyseniz işte haftada bir, on beş günde bir gidip bakmanız kafi gelecektir. Dolayısıyla yine en başa dönüyoruz. Planlama yaparken bahçenize ekeceğiniz ürün sizin ona ne kadar ilgi göstermeniz gerektiğini de belirleyecektir. Hangi sıklıklarla o bahçeyi ziyaret etmeniz gerektiğini, hangi sıklıklarla onlarla ilgilenmeniz gerektiğini ekeceğiniz bitkinin çeşidi size söyleyecektir. Bunu da en baştaki ekiliş planlamanızda bu, ben bu bahçede ne yetiştirebilirim? E ben bir, bir şirketin C E O'suyum. Çok fazla vaktim yok. Abi o zaman oraya salatalık ekersen o salatalık seni her gün olmasa da iki günde bir oraya çağırır.
Yani kendi hayatınızda bu bahçeye ne kadar zaman ayırabileceğinizin planlaması da çok önemlidir. Bunu bunun için söylüyorum. Bu hasat sıklıklarına göre gidip hasatınızı yapmanız ve afiyetle tüketmenizden başka da yapacak bir şey kalmamıştır. Daha sonra o bahçe üzerindeki canlılar mevsimin değişikliğiyle yavaş yavaş ölmeye başlarlar. <clears throat> Götürebildiğiniz yere kadar hasat alırsınız. Ancak yaz, mesela yazdan konuşuyorsak yaz mevsimi bitip de sonbahar geldiğinde kırağa düşmeye başlar. Kırağa düştüğünde yavaş yavaş önce bitkinin üzerindeki meyveyi, sebzeyi zedeler, kötü eder. Daha sonra bitkinin kendisini öldürerek doğal e, sirkülasyonun devamı bir sonraki sezon için size bahçenizi hazırlamanız gerektiğini hatırlatır. Ölen bitkileri topraktan sökün ama bir kompost çukurunuz vesaire varsa orada yığın, çürütün, onları da gelecek sene gübre olarak aynı toprağa döndürebilirsiniz. Sezonu sona erdirin. Ürettiğiniz meyveyi, sebzeyi de gönül rahatlığıyla, ağız tadıyla yiyin. Umarım bu kısa sürede çok şey söyleyip birçok konuya ışık olabilmişizdir. Tek temennim budur. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kapanışı nasıl yapıyorduk? Şöyle. Bizi takip edin, bizde kalın. İyi akşamlar.